Efendim yine sürpriz üzerine sürpriz. Bacım yağdırmış bana, kardeşine ilk ürünleri bana getirdi hediye olarak sevgili Seda Sayan kolonyalarının serisi.
Ananas.
Ay bu ne?
Samimiyetle söylüyorum, ananas bu. Ulan.
Ay bu ne? Faik'cim yavaş, saçın iyice dökülür.
Ya sen ne karışıyorsun saçımı, sana ne ya?
Dur bir yağmur falan değil bu yani, kolonya kıyım.
Ya ben döküyorum, sen ne ya?
Ya kıymetli bu.
Ya yavrum bu halk içi çıktı, halk pahalı pahalı değil.
Azıcık kokulu bak, şey parfümlü. Değil.
Herkesin alabileceği güçte.
Ha.
Aynen, aynen.
Çünkü şok satıyor bunu, şok.
Şok satıyor ama
Şok
Allah Allah.
nasıl?
marketler doğru.
Ay bir dakika hayatım çok güzel koktun da ama bir dakika, ay bu adam bununla yıkanmaya başladı.
Ya Safiye ya sen.
Mis gibi.
Kolonyayla misler gibi.
Allah canımı alsın.
Ay buralarına da süreyim.
Efendim dün akşam evde oturuyorum.
Ay muhteşem.
Balkonun kapısını kapattım.
Ha.
Kapıyı kapattım. Uzandım koltuğun kenarına, dışarıdan bir sese güm diye.
Ne oldu abi?
Gittim. Seda balkonun kapı kapalı, Safiye cama girmiş.
Kafamı vurdum. Kafamı vurdum.
<laughs> Kafayı vurdu. Diyor ki bunu buraya kim taktı?
Sonra
30 yıldır kapı orada. <laughs> Bunu burada kim taktı diyor.
Ay.
Allah canım alsın, benim yaşadığım eve bak diyor. Ne şartlarda ne imkanlarda yaşıyoruz. Vallahi dedi bunu Seda'ya anlatacağım dedim.
Anlattın işte, karşında oturuyor.
Ya sağ olun, hoş geldin Safiye.
bayıldım, bayıldım.
Safiye hoş geldin.
Bu şeylisi mi?
Hoş geldin. Ha.
Muzlusu değil, şeyli, ananaslısı değil.
Hoş geldin.
Ömrün çok olsun evladım.
Sağ olun, sağ olun.
Tamam mı? Öyle denmez, bir dakika. Ben senden şeyim. Küçüğüm.
Vallahi kolonyalar geldi.
Elime.
Marka güzel, kaliteli, koku güzel ama Safiye Soyman...
Bu da çok güzelmiş. Bu Seda kokuyor.
Neymiş bu?
Mandalina.
Mandalina mı bu? Ay bak çok güzel.
Dök bakayım.
Mandalinaymış.
Dök kafaya.
<laughs>
Ya Safiye duş yap.
Hayır, kokmayasın sakın.
Abi 80 derece korkma.
Buralarda da. Ah gördün mü?
Bu korona.
Hijyen mis gibi.
Ah, çok güzel.
Ama ben 80 derece bu.
80
Evet, göster
Bu.
derece tabii.
abla.
Aa çok iyi.
Ablanı bir göster hemen.
Demek bu Safiye'nin kaç derece?
80, 80 derece.
Aa bunu Safiye'nin ablasının eniştesine döksem 10 dakikada ölürler.
Tabii. Ama ne?
Vallahi korona ya.
Yok yok.
<laughs> Ne dedin?
Hijyen hijyen.
Korona korona onlar.
Bunu kullanınca dezenfektana gerek yok.
Git sus tövbe de.
Ama kolonya 80 derece olur hakikaten.
Parfümlü hem de.
Ya Safiye sen de laf
Parfümlü kolonya.
Ay koktu mu?
olsun diye dökme ya, Allah canıması kolonya.
Ama sen yıkandın iyicene.
Ya benim kafamdan aşağı dökün ya.
<laughs>
Ya benim Allah canım.
Parfümlü kolonya.
Vallahi.
Parfümlü bulduk ya. Yakaladık kolonyalarını.
Mis gibi.
Efendim sevgili bacım Seda Sayan'a ulan ben de bunun üzerine takmaya çalışıyorum bak kapağımı.
Hayatta bırakmayız. Olay. Hay.
<laughs> Öbürünün ki o.
Ona çok teşekkür ediyorum.
Dur dur dur. Şu ne? Bir dakika.
Sen dur ya bu video. Ya Safiye sen benim işime karışmasın, sen git otur.
Bu limonlusu. Al bu limon.
Ya limon demin sürdüm, sen her kolonyayı
Sürdü sürdü.
Limon alerji yapmayan işte hiçbir ay yapmıyor zaten alerji de.
niye sürüyorsun ya? Efendim sen, tamam sen.
Sen alerjisin benim için. Allah Allah.
Efendim sevgili kardeşim Seda Sayan'a çok teşekkür ediyorum. Bu güzel kolonyalar için.
Oh bayıl.
Efendim isteyen şok marketlerde bunu bulur. Buldukları zaman, döktükleri zaman da kulağımı...
Duş yaptık.
Ya Safiye vallahi salaklaştırdın beni. Allah canımı alsın ya.
Kolonyalarıyla duş yaptık. Böyle bulduk bulduk. Ay şahane.
Efendim teşekkür ediyoruz Seda Sayan'a.
Oh bayıldım.
Teşekkür ediyoruz Şok Marketlere.
Evet.
Teşekkür ediyoruz bu videoda Safiye Soyman gelip işlerimi karıştırdığı için.
Ha.
Sağ ol.
Evet. Sedoş'um iyi ki varsın. İyi ki bunu çıkarttın. Biz bununla artık duş yapacağız neredeyse. O kadar güzel.
Yapın yapın.
Sen aman yapma, sen dursun.
Vallahi yapın.
Ay çok güzel ya.
Mis mis gibi.
Alerji yapmıyor.
Ha.
Harika. Baksana hapşırmıyorum. Bir de hapşırmıyorum yani. Önemli olan bu.
Evet.
Tabii.
Sağ ol ya.
Ay, ay,
Haydar orayı.
Bir sürprizle karşılaştım. Benim can kardeşim. Benim için çok özel bir insan. Her zaman için benim için çok özel bir insan. Bana bir poşet göndermiş, kutu göndermiş. Kutunun içinde Seda Sayan kolonyaları var. Ama samimiyetle söylüyorum. Hepsinin kokusu birbirinden güzel. Bakın, bakın doldur, doldur. Ne kadar dökersen dök. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bunlar dök, oh. Ta ciğerime kadar açıyor.
O hangisi elindeki abi?
Bu limon, bu hakiki limonu, bildiğin limonu böyle böyle Allah canımı alsın döktüm.
Limon. Ha. Mis gibi.
Taksiye bindim. Takside taksici bana ne dedi biliyor musunuz? Faik abi bu kolonya dedi kimin dedi. Oğlum en meşhur kolonya şimdi kimin var dedim. Kokusu güzel, kendisi güzel, kolonyası güzel. Abi Seda Sayan'ın kolonyası olmasın dedi. Ulan taksici. Şok oldum. Samimiyetle söylüyorum Seda Sayan'a.
Şok oldum çünkü şokta.
Evet, Seda Sayan'a yakışan bir kolonya ve bunu tüm şok marketlerde Seda Sayan'ın kolonyasını bulursun.
Hı.
Dök aşağı, dök bak. Oh, Safiye görmezsin. <laughs> 6 ay çıkmaz vallahi. Öyle bir güzel kalp. Ellere sağlık sevgili Seda Sayan. Muhteşem olmuş. Allah bol kazançlar nasip etsin sana. Seni seviyor, öpüyorum. Asil bacım benim.